Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Ne güzel, başarılar dileriz.
Başkanım hoş geldiniz.
Eyvallah.
Eyvallah. Hoş geldiniz.
Hanginiz Özcan, hanginiz?
Özcan, ben Hasan.
Hasan. Eyvallah, teşekkür ederiz.
Oğlum.
Bir yandan yetiştiriyoruz diyorsunuz.
Evet, evet.
Güzel. Ne güzel.
Buyurun başkanım.
Buyurun.
Şeydi, e, gelen ayaküstü böyle bir geçmiş olsun deyip e, dinleyeceğim dedi. Yani neyiniz var? Ben de ilk defa e, bu sene her şeyi anlattım yani. Çünkü çok değişik e, olaylar vardı işin içinde.
Nasıl bir süreç yaşadınız?
E, başkanım şöyle, iki bin dörtte oldu zaten olay. iki bin on bire kadar yedi yıl e, hep bir sorgulamayla geçti. Baskıyla geçti.
Hmm.
Polis baskısı, basının şeyi, yani e, zaten çok hafife aldılar. E, mafya hesaplaşması dediler. Haraç davası falan.
Ma- mağdurlar şey yapıldı yani, mağdurları suçladılar.
Yani, e, mağdurlar e, bir nebze kenar çıkıyor ama dükkanın içinde ben, e, çocuklarım, kardeşim çapraz sorgulara tutulduk falan filan. Çok değişik. Ya iki bin on bire kadar gerçek suçlar bulununcaya kadar e, acayip olaylar yaşadık.
Sonra bir örgütlenmenin yaptığı çıktı ortaya zaten.
Evet, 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 evet. Yabancı işte ırkçı saldırı olduğu ortaya çıktı.
Irkçı saldırı.
O gün kafayı koyup rahat bir uykuydum yani. O derece şeyler yaşadık.
Onlar ceza, ne kadar ceza aldılar?
İki tanesi polis çatışmasında öldü. Bir kişi, bir tanesi bir bayanı tutukladılar. Onu da attı, ömü, şey, müebbet verdiler. Ama e,
on beş sene, on iki
on iki yıl.
yani
yıl. Yani
Yani müebbet on iki yıl.
Almanya'da müebbet on beş yıl.
seneye e, bize gelen habere göre seneye e, çıkacak diye e, duydum.
İhale çıkıyor.
Susturdular.
Diğer e, ikisi operasyonda mı? Yani yakalama operasyonunda mı?
Poliste çalış. Aynen.
Kendilerini öldürdü diye, e,
Yani
Ha.
intihar ettiler diye e, bize haber geldi.
Yani kendi kendilerini ifşa ettiler. Polis ifşa etmedi onları.
pek inandırıcı değildi ama yani.
Yok, o biraz soru işareti yani.
Pek inandırıcı değildi.
Ya, yani diyorum ya, e, o yedi sene e, ancak e, <laughs> biz biliyoruz yani neler olduğunu düşünmek bile istemiyorum ya.
Ben bombacıyla göz göze geldim başkanım. Bombacı, bomba, bombayı koyan kişiyle göz göze geldim.
Hmm.
Ben dükkandaydım. Bombayı koyarken göz göze geldik ama tabii bilemezdik yani.
Anlamadım. Tabii nereden anlayacaksın?
Bisikleti götürdük dükkanın önüne koyduk.
Sıradan müşteri içeriye giriyor diye beklerken bir anda.
Büyük geçmiş olsun.
Sağ olun başkanım.
Yani tabii saldırılarda hayatını kaybeden soydaşlarımıza başsağlığı diliyoruz. Hepimizin üzücü ve hiçbirimizin kabullenmeyeceği, yani dünyanın neresinde olursa olsun kabullenmeyeceğimiz, kaldı ki Türk-Alman ilişkileri çok daha farklı bir boyutta.
Evet.
Yani altmış seneyi aşan çok hassas bir diyalog, çok dostça bir diyalog.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Yani emek verilmiş bir geçmiş var.
Kesinlikle.
Benim de ailemden altmış üç yılında iki amcamız buraya geliyor. Erken dönüyor onlar. altmışlı yıllarda tekrar birisi yetmişlerin başında, biri altmışların sonunda dönüyor ama sonuçta bir emek, bir şey var burada.
Evet.
Sadece bir umut ve bir göç değil, aynı zamanda bir emek var ve karşılıklı bir diyalog var.
Yani.
Bugün de zaten artık Almanya'da Türklerin hem başarıları hem işletmeciliği, istihdam sağlaması bambaşka bir seviyede.
Kesinlikle.
E, hala e, bunu ırkçı bir zemine taşıyıp saldırı düzenleyen e, beyinler arızalı beyinler tabii.
Kesinlikle.
Kaldı ki yani bugün dünyada göçmen meselesi başka bir evreye geçti. Yani artık böyle düzensiz göç, e, akın akın insanlar ama savaştan kaçıyorlar, ama yokluktan kaçıyorlar, ama e, başka bir zulümden kaçıyorlar.
Aynen.
E, akın akın işte en büyük sıkıntıyı Türkiye yaşıyor.
Evet, evet.
Ama e, buna rağmen e, Türkiye'de e, bu tür saldırılar olmuyor. Yani e, biraz o toplum vicdanını e, sağlıklı bir yerde tutmak lazım her şeye rağmen ki biz e, bu e, düzensiz göç, mülteci meselesinde çok mağduruz yani Türkiye olarak mağduruz.
Maalesef. Maalesef abi.
Ama ona rağmen bizim onu çok hassas bir yerde tutup karşımızda insan olduğunu unutmamamız lazım. Tabii ki onların tekrar ülkelerine dönmesi için sonsuz mücadele vereceğiz, o ayrı. Bu Türklerin Almanya'daki durumundan çok farklı bir yerde yani. Burada ise gerçekten bir emek var. Üçüncü nesil aileler, dördüncü nesil aileler artık.
Evet, evet, evet. E benim yani e benim çocuklarım burada doğdu.
Yani bir nevi buralı artık yani.
Onun çocukları da kısmet olursa e, burada doğacak.
Yani buralı yani.
Yani sürecek artık bu. Bunun e, başka şey yok.
Buralı artık. Buralı yani.
Tamam, biz sonradan geldik şey olarak ama.
Tabii ki, tabii ki Türk, tabii ki işte Müslüman ama buralı yani.
Evet, evet.
Dolayısıyla e, dünyada toplumsal e, sosyolojik dönüşümler hep var, var oldu, var olacak. Ee, İnşallah bir daha e, hiçbir, sadece bizim insanımıza değil yani, Türkiye değil, hiç kimseye Almanya'da veya bir başka yerde olmaz, olmamalı.
Kesinlikle, kesinlikle. Evet. Evet, evet. Evet.
Allah korumuş diyelim yani kalanlara.
Kardeşim bayağı e, yaralanmıştı. O çerçeve komple kafasına geçmişti o zaman. Yani çok şükür e, can kaybımız olmadı Allah'tan yani. Ama e, çivi.
Çivi bombasıydı. Bisiklet üstünde çivi bombası.
Hmm.
Yani etrafa savurdu, her yere darmadağın etti.
Onun hasarı daha da şey oluyor tabii.
Tabii aynen.
Tavanlar falan olduğu gibi çiviydi zaten ya. Yani e, mermer, e, şu boy mermer vardı. Mermerden yukarıya doğru seken olduğu gibi tavanlara şey yapmıştı yani. Yoldan geçen işte iki tane döner yiyen e, bir vatandaş vardı. Birisi İtalyandı. Geldiğimde hala daha yer, yerde üzerinden dumanlar çıkıyordu yani.
Siz mi geldiniz yoksa sizden önce mi aile gelen var Almanya'ya?
Ben sonradan geldim.
Ha.
Yani e,
İlk gelen mi ailede yani, onu soruyorum.
yok.
Ha, yoksa baba falan anne.
Türkiye'dir onlar.
Türkiye'deler. Ben
Onlar mı geldi Almanya'ya ilk yani? Siz geldiniz.
İlk, <laughs> İlk Özcan abi geldi.
e, yok, biz geldik evet. Ha, ha,
İthal,
<laughs>
aynen.
ithal damat.
Aynen. İthal, ithal.
Ha,
İthal, evet, evet.
diyorum diyor, millet beni çağırıyor.
Evet, üç, üç ay sonra vereceğim işte diyorum ki gidiyor işte üç ay sonra daha daha gö gören misin?
Ya, oğlan veriyorum diyorlar artık yani.
Aynen.
Kız veriyorum kalmadı.
<laughs> Öyle öyle aynen aynen.
Düzgün iş yapan, örnek iş yapan bizi milletçe gururlandırıyor.
Kesinlikle.
Yani bunun adı ister bir kuaför olsun, ister bir sanayici olsun, ister bir iş insanı olsun, ister bir bilim adamı, ister bir başka bir şey fark etmiyor.
Tabii ki.
İşini iyi yapan insan. Biz gururlanıyoruz. Umut ederiz sizin gibi mesleğiyle burada güçlü ve başarılı insanlarımız olsun.
Sağ olun başkanım.
Artık bu entegrasyonu aştı.
Sağ olun.
Buranın vatandaşısınız.
Hı hı hı. Kesinlikle.
Biz istiyoruz ki bu Türk e, topluluğu e, Almanya'da çok üstün başarılara imza atsın. Futbol takımında oynayan da bizi gururlandırıyor Almanya'nın.
Aynen, aynen, aynen.
Bir başka yerde de e, dünya zaten böyle bakmalı meseleye.
Aslında öyle.
E, dünyada e, ırk ayrımının, inanç ayrımının, mezhep ayrımının e, dünyaya ne büyük acılar bıraktığını hepimiz yaşıyoruz, görüyoruz.
Kesinlikle.
Bu bazen ülkemizde de oluyor, yanı başımızdaki bir ülkede de oluyor. İşte e, İsrail'deki Filistinlilere yapılan katliamı yaşıyoruz. Nedir özünde baktığın zaman tek meselesi aslında din üzerinden yürüyen bir şey. E, olacak iş değil yani.
Evet, evet.
E, yanlış orada da yanlış, yanlış Almanya'da da yanlış, yanlış Türkiye'de de yanlış.
Evet.
Hiçbir yanlışın yapılmasını hep karşısında olacağız.
Yani hiçbir şeyin kabul edilir tarafı yok.
Yani o, o tür terörist eylemlerin hep karşısında olacağız. İnşallah milletçe de birlik ve beraberliğimizi koruyarak, sizlerin de buradaki huzurunu gözleyerek, kollayarak
İnşallah, inşallah.
Sağ olun, sağ olun.
ilişkimize devam edeceğiz. Ailenize, size çok başarılar.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Geçmiş bayramımız mübarek olsun.
Aynen.
Sağ olun, sağ olun.
<laughs> Teşekkür
İnşallah güzel günlerde birlikte olmak dileğiyle.
İnşallah, inşallah başkanım.
Müsaadenizle.
Başkanım şöyle bir fotoğraf çek.
Sağlı sollu mülkiyetiyle Türkiye'li e, vatandaşlarımıza ait. Yani
Sonradan bir yerleşme mi oldu yoksa baştan da buraya yani burada konumlandılar o zaman yani.
elli yıldan beri, elli yıl. elli yıldan beri esnaflar buraya konumlandı.
Tabii tabii burada daha ağırlıklı yani.
Bu da Küçük İstanbul, <laughs> öyle diyoruz.
Buranın burada olmalarının sebebi de konut e, kiraları düşük olduğu için insanlar buraya.
Ha. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim başkanım. Buyurun.
Maşallah.
Buyurun başkanım, siz öne geçin.
Bismillah diyelim. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Bak başkanı gördüm, bize merhaba.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Başarılar. Maşallah tezgah çok güzel görünüyor.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Bereketi de bol olsun. İyiyim Allah'a şükür.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Merhaba. Nasılsınız arkadaşlar?
Halis Bey bir resmimizi çek başkanımla ya.
Hayırlı işler.
Bir zahmet. Şöyle bir, bir resmimizi çek.
Tabii. İnşallah.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Peki.
Nasıl buldunuz Almanya'yı?
Tamam başkanım.
Yani sıklıkla geliyoruz aslında ama keyifli.
Başkanım.
Maç olunca da güzel oldu yani. Maçta kazanınca <laughs> daha keyifli oldu.
Maçta kazanınca daha keyifli oldu değil mi?
İşte biraz da gezilerimiz var. Belediye başkanları toplulukları, yarın bakanlarla toplantılarımız var.
Kebap yemeye başka zaman geliriz.
Berlin'de oraya geçeceğim şimdi.
Bir yandan o diplomasi var, bir yandan da ikinci maçı da kazanırsak daha güzel olacak. Öyle.
İkinci maça da gidecek misiniz?
Döneceğim. Berlin'den izleyip öyle döneceğim.
İnşallah onu da kazanırız.
Hep beraber.
Garantilersiniz çıkmayız.
Hep beraber. Güzel. Tezgahınızın bereketi bol olsun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Allah utandırmasın.
Başkanım bir de İstanbul.
Genç kardeşlerimize de işlerinde hayırlı işler dilerim. Tamam. Ne güzel de çizmiş ama maşallah. Şey mi, bir Türk ressam mı yoksa?
Türk hocam.
Ha, bravo.
Başkanım. Oraya on sene, tam on yaşında burası.
Çok güzel. Şimdi bu Rumeli Hisarı'nı yeni baştan yeniliyoruz. Çok güzel bir hale geliyor. Bu sene bitecek inşallah.
İnşallah. Çok güzel başkanım.
Evet.
İstanbul güzel yani gerçekten.
Çok. Ne güzel Dolmabahçe'yi de resmetmiş.
Evet başkanım.
Pardon, Ortaköy Camii. Ortaköy Camii.
Ben oraya gittim başkanım.
Tamam, harika.
Bir de başkanım önde bir ön tarafa bakalım.
Tabii tabii. Merhaba, nasılsınız?
Pastane işletiyorlar.
Ne güzel.
Ee, Düsseldorf'ta.
Saygılar, nasılsınız?
Başkanım, kısaca Mehmet amcaya senin geleceğini söylediğim zaman seksen iki yaşındaki amcamızın gözü doldu.
Ay sağ olsun Mehmet amcamız.
Ve sabahtan beri inan
Ama maşallah delikanlı Mehmet amcamız hiç yaşıyla. Aman aman hiç yaşını demeyin yani, nazar değmesin.
sizi göreceğiz diye vallahi, ama başkanım sonra sizden bir resim çekilmek istiyorum.
Onur duydum. Ne demek, hemen çekilelim.
Sonra değil, hemen çekelim,
Şimdi çekilelim.
Hemen
Hemen çekilelim.
gideceğiz çünkü.
hemen çekilelim.
Evet.
Şey nasıl yap?
Hiç bırak, bırakmayı seni yapamamışsın.
Tabii. Hepimiz orada ve verin.
Hele abi beni bir çekin ya bana sana
Gel.
Video mu çekeceksin?
zahmet. Yok yok, resim çek ya. Başkanımla bir, Sayın Başkanım bir daha görür müyüz, görmez miyiz?
Tamam. Görürüz görürüz daha Allah nasip etsin. Başarılar.
Başkanım.
Kolaylıklar.
Ali.
İyiyim, sizler de iyisiniz inşallah.
Ali.
Başarılar. Kolay gelsin. Güzel ev sahibisiniz.
Evet.
Harika. Başarılar, hayırlı işler, afiyet olsun. Sağ ol, sağ ol, teşekkürler.
Evet. Serap Hanım merhabalar.
Eyvallah, teşekkürler.
Özgür ben.
Biraz yolumuz uzun, yürüyeceğiz, saygılar.
Ne oldu? Bu e, burası.
Başkanım, dokuz Haziran iki bin dörtte sivri bombanın patladığı dükkan Elis
Hmm.
Evet.
Kuyumcu işte o arkadaşlar orada o, o dönem
Hmm.
Evet.
burada kuaför.
Kuaför de orada.
Evet. Evet.
Hayırlı işleriniz olsun arkadaşlar. Başarılar, geçmiş bayramımız mübarek olsun. Sağ ol. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Dikkat edin başkanım.
Başarılar dileriz. Allah utandırmasın. Merhaba, nasılsınız?
İlhan Bey. Evet, bundan sonra Asya Export.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Tabii tabii tabii. Dönüşümüz oradan olacak. Tamam.
İşi çok, bir de kuyumcuya böyle kalabalık girilmez.
Karşıda.
Sağ olun, estağfurullah.
Başkanım her şey güzel olacak.
İnşallah.
Sizin için inşallah.
İnşallah. Sağ ol.
Ben yardımcı olalım biz yardımcı.
İşlerin güzel olsun kardeşim benim. Sağ ol. Allah utandırmasın, bereketli olsun. Tabii tabii tabii. Sağ ol, teşekkürler. Sağ ol. Var olasın.
Gerçekten burada mısın?
Yanındayım. <laughs> Tamam. Teşekkür. Fıstık gel, fıstık. Gel fıstık gel. Nasılsın?
Torunum benim, torun.
Tamam, çok güzelsin. Çok tatlı.
Olmaz.
Olsun, olsun, olsun. Tamam hadi. Hadi bakalım.
Tamam. Çok güzel. Allah bağışlasın. Sevgiyle kal. İletirim. Sağ ol, teşekkürler.
Sayın Başkanım, burası e, bu bölgenin en eski.
Ne güzel.
Babadan oğula.
Allah utandırmasın.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Başarılar. Tabii.
Bir saniye.
Tamam, tamam. Tamam. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Başarılar.
Allah razı olsun. Sağ olun.
İşiniz güzel olsun. Allah utandırmasın.
Amin cemi cümlemizi.
Varlığınız burada daha güçlü olsun inşallah.
Sağ olun. Hep beraber inşallah.
Ailenize selamlarımızı iletiriz.
Aleyküm selam. Aleyküm selam. Ellerinizden öpüyoruz.
Geçmiş bayramınız mübarek olsun.
Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
Sevgiler, saygılar, sağ olun. Hayırlı işler. Bereketli olsun gününüz.
Var, memleketler var, kitaplar var, plaklar var Sayın Başkanım.
Vallahi ne güzel. Güzel bir arşivim var yani.
Çok güzel. Bu arada bu arada abim de sizin bir önceki e, belediyede meclis, belediye meclis üyesiydi.
Allah utandırmasın. Öyle mi?
Evet.
Kim abiniz?
Cengiz Emektar.
Aa, bilmez miyim Cengiz'i?
Abim evet. Ha.
Çok selam ailene.
Size söyledim. Çok çok selamlarını söyledi.
Aileni de tanıyoruz. Tabii tabii. Bizim Güngören'den.
Evet, Güngören'den. Aynen. Aynen başkanım.
Çok memnun oldum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ ol.
Sizi daha zirvede görmek istiyoruz Sayın Başkanım.
Başarılar dileriz. Güzel olacak her şey.
İnşallah, inşallah.
Saygılar hepinize. Başarılar. Sağ olun.
Hasan görüşürüz.
Ailenize selamlar.
Çok başkanım bir resim alabilir miyiz? Müsaade var mı?
Tabii abi.
Ben yardımcı olayım. Ver bana.
Saat Bektaş abi.
Heh.
Şöyle bir zahmet başkanla bir resim alırsak.
Buradayız.
Kırmasın. Tamam. Ve irtibata yurtta mı kalıyor orada?
Teşekkürler. Başkanım.